Kıymetli dostlarım, hepinize selam olsun. Öncelikle bir tanıtım videosu çekmek istedim. Benim ismim Yusuf Makbul. Okul psikolojik danışmanı olarak meslek hayatımı sürdürmekteyim hali hazırda. Tabii ki pandemi süreciyle beraber öğrencilerimize ulaşma noktasında sıkıntılar yaşıyoruz biz öğretmenler olarak. Öğrenciler de bize ulaşma noktasında sıkıntı yaşıyorlar. Bununla beraber online eğitim platformları birazcık daha ön plana çıkmaya başladı. Sosyal medya da yine aynı şekilde. Ben de öğrencilerime ulaşmak adına bir YouTube kanalı kurmaya karar verdim. Yani hem kendi öğrencilerime hem de Türkiye'deki rehber öğretmene ulaşma noktasında problem yaşayan diğer öğrencilerimize faydalı olmak adına bir YouTube kanalı kuruyorum. Ve bundan sonraki süreçte farklı konularla, ihtiyacınız olan bütün konularla sizin de görüşlerinizi alarak farklı çekimler gerçekleştireceğim. Buradaki amaç arkadaşlar sadece ve sadece öğrencinin faydasına olacak bir hizmet sunmak. Tek derdim, gayem budur. Bunun haricinde herhangi bir gayem veya çıkarım, hiçbir şeyim yok yani. Bunun yanında arkadaşlar ben sadece öğrencilere değil, aynı zamanda velilere ve öğretmenlere de ulaşma noktasında bu kanalı bir aracı olarak görüyorum. Bu yüzden çekimlerim sadece öğrenciler için değil, veliler ve öğretmenler için de gerçekleşecek. Bunun yanında sadece sınav odaklı değil, yani böyle işte lise 4. sınıf öğrencilerinin YKS sınavıyla ilgili değil, tabii ki onlar da olacak fakat sadece onları kapsamayacak. 9. sınıf, 10. sınıf ve 11. sınıfta hali hazırda eğitimine devam eden öğrenciler için de farklı videolar çekeceğim. İşte alan seçimi olur, ders çalışma programları, özgüvenle alakalı, sınav kaygısıyla alakalı veya başka bir sürü konuda işte dikkat geliştirme, hiperaktivite gibi farklı konularda videolar çekip bu konularla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Şimdilik tanıtım videosu olarak bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi diğer videoya.